Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Panda ile birlikte yılan olmaya çalışacağız ve yılan olup kocaman olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yılan oyunu ve bakalım dünyanın en büyük yılanı olabilecek miyiz? Panda hazır mısın? Dostum hazırım. Hemen başlıyoruz. Bir snake yerinden giriyoruz arkadaşlar ve hemen yılan olarak başlıyoruz abi. Yerden yiyecekleri topluyorsun, kocaman oluyorsun ve devasa yılanlara meydan okuyorsun. Şu anda 547K'lık bir yılan var. Aynı zamanda yılanın dış tasarımı da değişiyor galiba arkadaşlar. Neye göre değişiyor bilmiyorum ama. Aha, 25'lik peşimden geliyor. Dur bekle, onu hemen 2 dakika deyim. Dostum hediye topla. Oha, hediye aldım arkadaşlar. 210 oldum. 210 oldum. 210 oldum. Nerede o? Nerede o? Şurada bir yerde. Hemen topla. 275 oldum. Şimdi aşağıda özellikler var. Bu özellikleri de kullanacağız arkadaşlar. Bacon bacon bacon. <laughs> Ah, 2K'lık geliyor. 2K'lık geliyor. 2K'lık geliyor. Yolda insanlar var. Noel Baba falan var. Noel Baba'nın hediyesi var mı? Aa, Noel Baba'nın hediyesi şeymiş, ödüllüymüş arkadaşlar. Oo, çocuk shift'e geliyor. Çocuk shift'e geliyor. Oo, kocaman yılanlara bakın. 1500'lük yılan var haritada. Dostum neredesin? Abi adam beni kovalıyor. Adam beni kovalıyor. Arkadaşlar yerdeki bütün yemekleri toplamam lazım. Oo, 7000 arkadaşlar. Bu arada panda 5K 8K olmuş. Burada spin var. Gene spin çevirerek başlayayım. 2 tane spin varmış arkadaşlar, bakalım. Evet, speedimiz %25 arttı. Pandaya bakın. Dostum ben ikinciyim. Aa, spin 40 diyor. Bir tane spin verdi. Arkadaşlar inşallah iyi bir şey gelir. Arkadaşlar 999 size verdi arkadaşlar. 999 size iyi değil ki ya. Neyse, fena değil gene. Şunu yerden topla topla topla. Spam protekimiz var. Arkadaşlar 15.000'e bu kobra yılanını yersen eğer kocaman olursun. Uf, panda 22K olmuş. Dostum ben çözdüm oyunu. Nasıl çözdün ya? Ofisleri de yemek 100.000 veya 1 milyon galiba arkadaşlar. Nasıl çözdün bu oyunu? Aa, buzda yılan kayıyor. Harbiden buz pisti gibi arkadaşlar. <laughs> Yılan buzda kayıyor arkadaşlar harbiden. Aa, çıktım. Tamam bekle, 1.44 olduk. Hızımız var spinden çıkan, gel bacon gel. Of, çocuğu mideme attım. <laughs> Çocuk diyecek. Oo! Dostum kılar yılan. Adam peşinden biri geliyor panda. Pandanın peşinden 569K'lık geliyor panda. Nane yedin. Adam pandayı yiyecek. Adam panda yiyecek. Dostum beni köşeye sıkıştırıyor. Aha, krallığın gitti. Hızlı hızlı geliyor, dikkat et. Aha, Heronpuppy'yi eliminate et şey yazdı arkadaşlar. Birini yedim galiba yanlışlıkla. 2K oldum. Uf, 570K'lık devasa arkadaşlar pandanın peşinde. Hızlandırıcım bitti ya. Dostum beni kurtar. Aha. Yedi seni, midesine atacak. Seni midesine atacak. Dikkat et. Ben şuralarda gelişim arkadaşlar. Pandayı yiyecek mi bakalım. Pandayı kovalıyor arkadaşlar. Oha. Adam pandayı kovalıyor. 10 10. Abi gelişmek çok zor. Aha ye evleri yiyince arkadaşlar 2000 2000 veriyormuş. Aa, şimdi çözdüm. Dostum çıkmaz sokağa düştü. Pandayı yiyorlar. Pandayı yiyorlar. Evleri yiyince 2000 2000 artıyorum. Aha arkadaşlar kobra yılanını yedi oradaki adam. Bir tane daha o yılandan bulsam ben de yesem. Çıkmaz sokağa girdik biz de, kaç. Arkadaşlar benim peşimde arkadaşlar. Speed up alacağım arkadaşlar. Speed up. Speed up. Ya abi ya.
Dostum doldu. Yedi beni ya. Arkadaşlar bu arada dış tasarımlar var burada. İstediğin yılan dış tasarımını seçebiliyorsun. Neyi seçelim mesela? Şunu seçtiğinizde sanırım onunla başlıyoruz. Aa aynen, neyi seçersen onunla başlıyorsun. Ben şimdi speed up alacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde gelişmek için. Bunlar beni yiyorlar yoksa. 29 Robux'a bak, küçük bacon beni kovalayacak. Uf, speed up çok iyiymiş. Gel. Gel bakayım. Pandayı nasıl yemedi adam ya? Dostum kaçıyor. Panda kaçıyor. Şimdi kocaman yılan olmaya çalışacağım arkadaşlar. Amacım kocaman yılan olmak. Hadi bakalım. Gene bir şeyler harca harca oluyoruz ama. 45 saniye mi? 45 saniye sonra bitiyor mu speed up ya? Abi siz de bir şey veriyorsunuz. 40 saniye sonra geri alınıyoruz ya. Ye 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 ye. İki katı size alalım bir de. Topla topla topla. Ne varsa topla abi. Ne varsa topla arkadaşlar. Şimdi gelişme zamanı. Uf. Tamam arkadaşlar. Şimdi bekle. Ye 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 ye. Tamam. Abi hızlı hızlı yemiyor ki arkadaşlar. 603K'lık bir adam. İkinci sırada panda. Üçüncü sırada ben varım. Ben bunların yanında nasıl gelişeceğim ya? 133K oldunuz ya. Dostum biz geliştik. Ben nasıl gelişeceğim? Buz pistinde bir şeyler. Oha, drift ata ata gidiyorum. Buz pistinde yanlıya yanlıya gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Ya hız hemen bitti ya. Arkadaşlar nasıl yapacağız? 9999 size ne kadarmış bakayım. Uf, 999 Robux'muş. Oh! Panda birini yemiş. Pandayı yediler sandım. Pandayı yediler sandım. Burası VIP bölünmüş. Da 46. Speed up'tan bir tane daha alalım. Bir speed up daha alacağım arkadaşlar. Acil büyümem lazım. Aha gel buraya gel. Oha yedim adamı, yedim adamı, yedim adamı, yedim. Heronpuppy speed up kullandı dedi. Uf, 1K'lık birini daha yedim. Şimdi bunları toplayacağız. Evleri toplayacağım arkadaşlar. Evleri topladığınızda inanılmaz geçiyorsunuz. Bir tane gene büyük bir yılan spamlanırsa onu yerim. Uf, panda kocaman. Büyük bir tane yılan spamlanırım. Oo, panda birinci. Dostum adam çıktı. Adam oyundan çıkmış. 22K. Ben de ikinciyim. Panda birinci, ben ikinciyim arkadaşlar. 35 saniye var. Yukarıdaki evleri yemem lazım çabuk. Oho, bunlar 3000'likmiş ya. Şu evleri yiyelim. 29, 32, 35 olduk abi. Mahalleye yutacağız abi. O evler benim, o evler benim. O evler benim, bekle. Oh, yaklaşmayalım, yaklaşmayalım. Yaklaşmayak, bu bizi yer şimdi arkadaşlar. Bunlar ne kadar istiyormuş peki? Aa, 5000 diyor. Bunları yiyorlar. Uyanıklar. 5000'lik evleri yersem 50 kaldım hemen. Oha, 55 kaldım. Keşke arkadaşlar 5000'lik ev. Iı, arkadaşlar. Dostum yiyeyim seni. Hayır. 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 Yapan da Allah seni ne yapmasın ya. Haritaya nükleer bomba atacağım o zaman. Bekle abi. Herkes ölecek abi. Dostum yapma lütfen. Beni yediysen haritaya nükleer bombayı hak ettin. İşte böyle olur. Dostum bu kadar büyüdüm. Beni yemeyecektin. Şimdi herkes baştan başlasın. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Woo!
Uf. Herkesi patlattım arkadaşlar. <laughs> Oha, beni de 208K ile başlattı. Herkes öldürdükten sonra beni de 208K ile başlattı. Dostum bu tam bir haksızlık. <laughs> Arkadaşlar video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. Ortadaki kobra yılanı yedim. Şimdi arkadaşlar binayı yememiz için ne kadar istiyor biliyor musunuz mu arkadaşlar? Galiba 1 milyon istiyormuş. Üf. Abi. Peki bu kadar ne kadar? 999 Robux. Bu kadar da almayalım. Lan beni galiba kimse yiyemez. Şunun kocaman bir yılanım. Tıs, benim adım yılan. Magneti açtığımızda ne oluyor? Bir de bunu görelim bakalım. Panda 1K ile başlamış. <laughs> Beni yediğime pişman oldu çocuk. Oo, magnette her şey etrafınızdan size doğru çekiyor. Çok mantıklı. Peki speed up'ı açıp coşarsak ne olur acaba? 234K'yım. Bir deneyelim bakalım 1 milyon olabiliyoruz mu böyle? Ne varsa yiyeyim. Ne varsa yiyeyim. Ağaçlar ne kadar? Bu ağaçlar kocaman ya, büyük olabilir. 254. Aa evet, ağaçlar büyükmüş. Aa, ağaçlardan çok iyi gelişiliyor. Ağaçları yiyelim. Bekle. 280, 290. Evet. Sadece ağaçları yiyerek arkadaşlar. İki katı size'ım vardı benim. Silinmiş. Sadece ağaçları yiyerek 1 milyon olabilir miyim acaba? Tamam, ödülümüzü aldık. 1000 skor verdi. Ya bu hızlandırıcı gittiği zaman arkadaşlar, bu hızlandırıcının gitmesi çok kötü ya. Bak burada kaldık. Çıkamıyor yılan, çıkamıyor orada. Çıkamadı yılan. Hadi be yılan ya. Oradan çıksana be yılan ya. Abi 13 saniyemiz kaldı ya. 370. Dostum nasıl o kadar büyüdün? Ağaçları yiyerek. Ağaçları yersen inanılmaz büyüyorsun panda. Ağaçları yedik biz. Of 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 arkadaşlar. 395. 400. 400. Bir kere daha speed up alıyorum arkadaşlar. 1 milyon yapıp binaları yiyelim. Orada da bitireyim. İleride de sanki bir haritada bir şeyler var gibi. Oralarda da bir şeyler var gibi. Bunlar ne kadarmış? 5425, 430, 435, 440. Abi iki katı size'da mı süreli ya? Her şeyi süreli yapmış adam. Son bir Robux daha harcıyorum. Katı size'da. 936. Tamam, size'ını direkt iki katı yaptı. 946, 951, 956, 960. Dostum 1 milyon mu oldu ya? 1 milyon oluyorum harbiden. Arkadaşlar 1 milyon oluyoruz. Hadi çabuk. Çabuk 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon. 980. 1 milyon olamadık bir türlü. Oha düştüm. 990, 990. Ve 1 milyon. 1 milyon, 1 milyonluk yılanım. Tıs. Bakalım binaları şimdi yiyebiliyoruz mu arkadaşlar? 10 milyon işte. Hayır yiyebiliyorum. Üf. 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 4 milyon oldum arkadaşlar.
Vay be, çok iyiydi gerçekten. Dostum, daha kimse seni yenemez. Evet, kimse beni yenemez arkadaşlar. Burada bırakıyorum, zirvede bırakıyorum arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Panda ile birlikte yılan olma oynadık ve Heronpuppy'de yılan olduk. Daha fazla bu tarz yeme oyunlarını istiyorsanız güzel bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.